Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Üç Kız Kardeş'ten yepyeni kamera arkası paylaşımlar, yepyeni bölüm fotoğrafları yayınlamaya devam ediyorum. İşte arkadaşlar, dizimizin yeni bölümüne sayılı günler kaldı. Bayram nedeniyle bir hafta ara veren dizimizi herkes çok özledi. Herkes on Mayıs'ı iple çekiyor. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.